Günaydınlar arkadaşlar. Bugün geçen çektiğimiz S2'nin sahibi Muhammed abiyle bir Type R buluşmasına gideceğiz. O geçen videoda bahsetmiştim. Muhammed abinin çok güzel bir Type R'ı var. Kırmızı. Birazdan göstereceğim. Gelecek. Beni alacak. Buluşacağız. Hava bugün gayet iyi. Biraz serin şu an sabah olduğu için. Çok fazla sayıda Type R gelecek oraya. Biz de işte katılım için gidiyoruz oraya. Ben de hazır bir yeni ekipman almıştım. Onu da falan test etmiş olurum. Çıktık yola. Ufak ufak Muhammed abi gelince yine birkaç görüntü çekerim. Ara ara işte böyle videolar falan çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Çok fazla alışık değilim. İdare edin. Yani bu zamanla daha iyi olacaktır. Şimdi videoyu kapatayım, ufaktan geçeyim. Havayı da şöyle göstereyim. Gayet iyi bugün.
5 minutes later.
Ben de aradım Muhammed abiyi de canavar yıkamadaymış. Normal gündelik kullandığı arabayla geliyor. Oradan geçeceğiz. O ara o evreyi de göstereceğim.
Evet arkadaşlar, sesim çok fazla gelmediği için kameraya çeviriyorum. Kameraya yakın konuşacağım. Geldik şimdi garaja. Burada bir oto yıkamanın sahibi abimizin bir Cupra'sı var. Bayağı yüklüymüş. Yani artık 500 beygir, 600 beygir falandır muhtemelen. Abiyle konuşmuştuk bir ara, inşallah bunu da çekeceğim. Burada çok güzel bir 106 var. Bu da çok temiz bir araba yani bunu bilen biliyor. Ben de mesela eski sahibini tanıyorum şeyden. Eskişehirli bir ismini unuttum. Düşünüyor. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Hala düşünüyor.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, anca bulabildim ismini. Metin abinin arabası. Şimdi gel bize de şöyle göstereyim. Maşallah diyelim. Birçok kere dediğim ama tekrar diyeyim. Bu Leon'da Muhammed abinin normal gündelik bindiği araba. Burada MTH turbo var. S2000. O da şu an yıkanıyor. O da gelecek organizasyona. Evet. Canavar burada. Bana göre TR'deki en temiz K20 Type R. Bunu herkesin canlı görüyor olması lazım. Müthiş. Maşallah maşallah. NK'ler. Orijinal Sparco paçalıklar, orijinal Varex, çakma hiçbir şey yok araçta. Civic Type R yazısına kadar yenilenmiş. Abi adamlar her şeyi düşünmüş ya. Arkadaş buraya bile karbon detay koymuşlar yani böyle şey değil. Harbi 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 karbon yani. Muhammed abi bu da gerçek değil mi? Aynen. MTH hem diri bir araba hem de yani <laughs> çok gergin. Yani duruşu insanı şey yapıyor, tedirgin ediyor. Şu UL'yi bir de arkadan göstereyim şöyle. Rengi şahane ya. Arabayı ilk Metin abinin boyadığı zamanlardan beri Facebook'tan takip ederdim. Yani böyle haftada bir rutin Facebook'a girer bakardım ne yapmış Metin abi. Yine güncel ne yapmış, hangi jantı takmış, içine bu sefer ne yapmış falan gibi gibi. Biz de bu arabanın bütün yapımını görüyorduk. Şu an yanımızda. Şöyle bir detay da alayım ha. Detay. Cupra çok güzel duruyor ya.
Gebze böyle arkadaşlar. Gebze deyip geçmeyin yani. Daha neler var neler. Şimdi ufaktan yola çıkıyoruz. Birkaç dış görüntü falan almaya çalışacağım.
Ama KNG'li bir fotoğrafımız olması lazımdı.
Ne vurmuşsun be? Ayınmışsın be.
Bu neydi be? Telefonu melefonu kıracağım, arabayı yakacağım. Açın! Aç Cemal! Beni tahrik ediyor, açacağım daha Cemal.
Yapma.
Açarsam ortalık karışır.
Yapma yapma yok.
Telefonu kır, telefonu.
Evet arkadaşlar. Tam olarak geldik de biraz talihsiz bir olay geldi MTA'nın başına. Yolda tam buraya Sapanca gişelerine girdik. Polis yok yere çekti. Bir 1000 lira ceza. Üstüne arabaya çekeceğim falan dedi. Gebze'ye geri dönün falan dedi de bir şekilde şey yaptık. Biraz talihsiz bir şey oldu da neyse. Bir 1000 lira girdi abi. Şöyle göstereyim, burada FN2'ler. FK2'ler. Canavarlar. Cennete düştük.
Geldik sabah sabah binlik olduk ya.
E ya.
Vallahi billahi ya. Yeter bu para. Nedir ya bu? Tamam 1000 lira bir para değil de.
Şöyle bir özet geçelim de ne düşünüyorsun?
Böyle vaziyetin içine sokup.
<laughs> Sen ne diyorsun abi?
Ben de çok üzüldüm ya.
Evet, biraz sabah sabah tadımız kaçtı.
Hadi gidelim.
Vallahi billahi.
Yok la, ben bir şey olmayacağını biliyorum.
O şeyi gönderecek mi şimdi sana 4000 lira ceza?
Gönder. Ben ona film yapıyorum.
Filipot.
EP3'ler burada.
Serdar'ın ya o.
Neyse kayıtlarsak
N2 ya favori. Oo, meşhur DD. Hikmet Gönül. Evet. Öyle. Komple sökük araba. Her şey hali hazırda. Oo, şuradan bir alalım. Maşallah.
Hocam kolay gelsin.
172 görünce şey tribe giriyorum abi ya. Benimki yandı ya.
Ne?
Bende vardı ya, getirdim 2 hafta sonra yandı, kül oldu.
Kasko yok mu?
Yok. <laughs> Şöyle göstereyim.
Evet Yalçın abi, bugün için ne diyorsun? Böyle kısa bir... <laughs>
Vallahi bu güzel günde başlangıç biraz kötü oldu ama Özgür kardeşimiz ceza yedi.
Evet.
Binlik oldu.
Günlük.
Ama final güzeldi ya. Mutluyuz yani, ayrılıyoruz.
Aynen.
Güzeldi.
Sen ne diyorsun Özgür abi?
Kardeşim benim için de güzel bir gündü. Yani hep beraber olmak zaten yeterli. Özgür ceza yemese daha güzel olacaktı ama olsun. Dokunmaz ona. <laughs> Küfür etmeyecektik değil mi? Pardon.
<laughs> 75.
Biplersin kanka.
Evet, videoyu burada kapatıyoruz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Yes.
Eyvallah.
Bye.
Ne oluyor ya? <laughs>
Çok iyi ya.
Abi çekemiyorum ki şeyden.
Sen niye çek?
Böyle bir ses yok ya. Allah affetsin de. Vallahi kulak kulak kalmadı ha. Nasıl yankı yapıyor?
Alo.
Allah deprem var, deprem.
Değil mi?
O gaz M3 herhalde ha.
Gaz M3 vardı hatta bir.
Ah be. Şaka makinesi ya, yemin ediyorum var ya.